Evet sevgili izleyenler, şimdi de Bahçelievler Mahallesi'ndeyiz. Karabağlar Bahçelievler Mahallesi'nde. Hemen kameraman arkadaşıma getiriyorum evrağı. Kameraman arkadaşıma gösteriyorum. Sevgili izleyenler, şu anda yaklaşık 40 milyon lirayı, 40 milyon liralık ihaleyi alan firmanın adresi Bahçelievler Mahallesi 355 Sokak numara 20. Evet, bakıyoruz. Burası Bahçelievler. Hemen kameraman arkadaşım gösteriyor. 355 sokak sevgili izleyenler burası. Şimdi de numara 20'ye bakalım. Evet sevgili izleyenler, bakıyorsunuz. Evet, numara 20 evrakta olduğu gibi resmi evrakta devletin EKAP ihale kapsamındaki verdikleri adres burası. 355 sokak numara 20. Hemen Ufuk Bey de haber müdürüm de ikinci kattan indi. 2 numaradan. Evet.
Sevgili Ahmet, Adreslere gittikçe şok oluyoruz.
Böyle bir firma Egesel.
Burası 36 milyon liralık iş yapılan, yaklaşık 40 milyon liralık iş yapılan yer.
Yaklaşık 40 milyon lira, 40 trilyon.
Şimdi bahse konu adresteki kata çıktım. Bir tane yaşlı teyzemiz oturur, iki tane aile oturur. Ne böyle evet, ne böyle bir firma var, ne de bahse konu isim var.
Biz de rahatsız etmek istemedik kamerayla.
Yani evet, burada oturuyorlar yani 15-20 yıldır burada oturan.
Uzun yıllardır burada oturuyor. Yani bu 40, yaklaşık 40 milyon lira eski parayla 40 trilyonluk ihaleyi alan firmanın yerinde yerler esiyor diyebilir miyiz?
Yerler esiyor. Bir de çevreye bakarak anladığımızda şunu görüyoruz. Diyoruz ki yani bu kadar büyük bir işi yapan firma burada yerleşik kalamaz. Onu görüyorsunuz. Dar bir sokak işte, siz görüntülediniz.
İnternette var mı? Ufuk Bey, bulabildiniz mi?
İnternette bulamadım.
Web sitesi yok.
Web sitesi yok.
Adresi yok.
Telefonu yok. Yani ulaşabileceğimiz hiçbir şey yok. İnsanlar yok. İşte zilleri burada. Yukarıya çıktık. Yani adres evrakta, özellikle de EKAP'ın evrağında yazan adres tamamen sahte.
Evet. Hemen buradaki esnaflara gidiyoruz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız güzelim?
Çok teşekkür ederim. Sizi bir tanıyalım mı?
Ben Terzi Kadir.
Terzi abi. İsminiz ne?
Kadir Yığırık.
Kadir abi, kaç yıllık terzisin burada?
Bu 60, 30 senedir buradayım.
30 yıldır bu adreste terzilik Kadir abi, şu adres neresi?
Evet efendim. Evet, terzilik yapıyorum.
Bahçelievler Mahallesi 355 sokak numara 20.
355. Evet. Karşı oluyor galiba.
Nurdan Apartmanı.
Evet, evet.
Peki böyle bir firma burada var mı, araç kiralama?
Hayır. Hayır.
Hiç duydun mu?
Hiç duymadım.
Ben diyorsun 40 yıldır buradayım.
Evet. Yok evet, öyle bir şey yok.
Kaç yıldır esnaflık yapıyor?
Ben abi esnafı dedim ya, yaşım 67, esnafı 60 senedir bu esnafı yapıyorum. 30 yıl ben buradayım.
30 yıldır buradasın.
Evet.
Böyle bir Böyle bir adres Böyle bir adreste böyle bir firma yok.
adresi yok. Yok. Yok, yok, yok. Adres var, firma yok.
Firma yok burada.
Ha, evet canım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim güzelim.
Sizi bir tanıyalım.
İsmim Tolga.
10 yıldır burada esnaflık yapıyoruz.
Evet. Ne iş yapıyorsun Tolga abi?
Oto kiralama iş yapıyoruz.
Oto kiralama işi yapıyorsun.
Evet.
Buranın adresi ne?
355 sokak, No 16 Taksim A.
Evet. Şimdi Tolga abi, Bahçelievler Mahallesi 355 sokak numara 20.
Evet.
Yan taraf oluyor galiba.
İki yan. Yanımızın yan tarafı bina oluyor.
Peki şöyle bir firma var mı bu sokakta?
Yok, böyle bir firma görmedim ben.
Oto kiralama işi.
Yok, hayır. Bir karşıda komşumuz var, bir de biz varız bu sokakta. Başka kimse yok.
Neslihan diye bir hanımefendi.
Daha önce ismini hiç duymadık.
Hiç duymadınız.
Maalesef.
10 yıldır esnafım diyorsunuz burada. Oto kiralama işi yapıyorum.
Doğrudur.
Böyle bir firma yok burada.
Maalesef yok. Görmedik öyle bir şey.
Evet. Çok teşekkür
Da vardı, haberimiz mi olmadı acaba?
Çok teşekkür
Teşekkür ederiz.